Herkese yeniden merhabalar arkadaşlar. Bugün Slither.io'da nasıl desem böyle hani zoom yapıyorduk ya Agar.io'da. Bu zoom'u yapmayı göstereceğim arkadaşlar. Bu normal Slither.io'da yok. O yüzden bunu bir hile gibi göstereceğim size. Sonuçta bir hile. Buraya Google Chrome lazım ilk başta program olarak. Onun dışında da zaten uzantı ekleyeceğiz. Web mağazası yazarsanız çıkar. Evet. Google Web, işte Google Chrome mağazası. Buraya slither.io mod. Bunu yazıyorsunuz arkadaşlar. Burada Slither.io mods var. Bizim yapacağımız zoom hack. İsterseniz bu grafiklerdeki lagları da yok ediyor. Ondan sonra skin değiştirebiliyorsunuz. Bir de çok güzel bir şey var. Arka plan değiştirebiliyorsunuz. O da çok güzel. Arkadaş da ekleniyor herhalde ama onu kullanmadım ben. Evet, bunu tıklıyoruz. Burada Chrome'a ekle dedik. Uzantı ekle dedik. Burada Chrome'a eklendi yazması gerekiyor. Evet, direkt attı zaten Slither.io'ya. Evet, şimdi direkt low'a atıyor. Eğer high yapmaya çalışırsanız direkt low'a atar. Çünkü hani bu lagları gidermek için de kullanılıyor. Evet, böyle mesela yazalım. Slither.io hack. Evet, başlıyoruz arkadaşlar. Normal Agar.io'da yaptığımız gibi böyle şu farenin orta tıkını böyle geriye doğru ittiriyoruz ki bu kadar zoom yapabiliyoruz. Bence süper bir şey. Hani uzaktan oynayıp kim ölmüş onun yemlerini toplayabilirsiniz. Böyle yemler büyük gözüküyor. Güzel yani. ESC'ye basarsanız yakından yeniden başlıyor. Q'ya basarsanız ölüyorsunuz. Böyle de buraya tıklayıp da buradan değiştirebiliyorsun. Mesela Stonewall dersin. Başlarsın. Bunun üzerinde oynarsın. Yani çok güzel bir şey ki siz de oradan şey yapabiliyorsunuz. Bir saniye onu da göstereyim. Böyle şuraya tıklayıp dosya seçe tıklayıp oradan resminizi bulup set BG derseniz background, o zaman bu arka plana sizin koyduğunuz resim, fotoğraf, işte her neyse o çıkar. Bence gayet güzel. Hatta çok da güzel bir şey. Evet. Bu şekilde. Burada isterseniz serverlara da girebiliyorsunuz. Bu Agar.io'da da vardı zaten. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuz bu kadar. Daha fazla hile videosu gelmesini istiyorsanız like atmayı unutmayın. Hepinizi seviyorum. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.